Arkadaşlar şu an size göstermek istediğim bir şey var. Şuna bakar mısınız? Abi bakın. Buraya bir tane iskelet koyacağım. O kendi yerinde, yani orada yer bulamadığı için diğer tarafa gidiyor. Orada da yer bulamıyor. Tekrar buraya geliyor ve bu böyle böyle de devam ediyor. Baksanıza. Bakın abi, bu hepsinde oluyor. Öyle birkaç tanesinde olmuyor sadece. Şuna bakar mısınız abi? Ortada kalan da var. Ama sonra da diğerleri sayesinde onlar da gidiyor. Peki abi. Şuraya yazsam ne olur? Bunu gerçekten hiç desemedim. 3, 2, 1. Üç bu tarafa. Hala devam ediyorlar. Peki yeni gelenler? Yeni gelenler öyle devam ediyor. Ama ben buranın doldurmasını istemiyorum. Oğlum içeri girmeye çalışıyorum lan. Girin lan. Hadi sen de girin. Bunu neden yaptım? Abi siz salak falan mısınız? Durun. Allah'ım belaları, durun. Bak koyamıyorum. Neden koyamıyorum? Ulan çık. Lan çık ulan çık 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 çık. Lan. Aha. Ulan çık çık. Çık. Hah koydum. Ölün siz orada, yanın ulan yanın. Evet. Çok garip olay var. Abi şimdi onların ölümünü hazırlayacağım. Durun. Şöyle alttan gizlice dolaşalım. Hop. Okey abi. Hazır mısınız? Da dur önce abi. Orayı bir ilk önce bayağı bir doldurayım. Zaten bayağı bir doluyor da daha da bir bayağı doldurayım. Yani orası bayağı doldu. Hazır mısınız? 3, 2, 1.
Oğlum bu ne, bazıları düşmüyor. What? Sıra sıra. Bye bye. Ve şimdi onları Bedrock hapishanesine hapsetmeye başlayacağım. Lan oğlum bug'dan koyamıyorum şaka gibi. Buraya koydum. Oğlum ben neden buraya koyamıyorum? Ah be kanks, yapamadık. Hop. Abi şuna bakar mısınız? Çok güzel. Yarısı o hapishane. Bunu bilerek yapmadım. What? Abi şaka gibi. Evet abi, artık altta da aynısından var bunun. What? Bu nasıl olabildi? İmkansız bence. Abi şuna baksana. Dur abi, izlemem lazım bunu. Aa, ya yanlışlıkla burada bir tane koydum. Abi adamlara bakar mısın? Şuna bak abi. Üstten de hala düşüyorlar bu arada. Şaka gibi. Buradakiler de bitti. Ama altta devam ediyor. Köylüler de buradaydı bu arada, evet. Mesela burada da geri başlatabilmek istiyorum. Şöyle doldur doldur doldur. Yok abi, herhalde geri şey yapmıyor. Abi böylece alttakilere yarar sağlayabiliyoruz. Evet abi, artık yer altında adamlar işkence çektiriyoruz. Dur hatta. Bir şey yapacağım. Dur abi. Hop. Lan. Ne oldu? Bir sen dur. Ben ya yanlış mı anladım? Dur abi. Orada çok fazla iskelet olduğu için okum, pardon mızrağım geri mi geliyor? Aynen. Abi olaya bak. Bak bir tane öldürdü.
Şuna bak abi. Bunlar zaten ölmeden geri geliyor da belki ölüyordur da görmüyorum. Şuna bak abi. Aynen hasar veriyor da hepsinin arasında olduğu için çok zor görünüyor. Evet, buradan sonra video çok uzadığı için kısa geçeceğim. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olursanız sevinirim. Video da bu kadardı. Bay bay.